Evet arkadaşlar, güzel bir tatil gününden herkese merhaba. Biz bugün İpek'le daha önce kurduğumuz Chelsea şehri için bambu çubuklarından bir ne yapacağız İpek'ciğim?
Koruma duvarları.
Koruma duvarları gibi bir şeyler yapmayı hayal ettik. Yapacağız. Bakalım nasıl bir çalışma olacak. Sen nasıl bir şey hayal ettin İpek'ciğim?
Böyle. Şunun gibi bir şey de.
Nasıl bir şey?
Şunun gibi bir şey ama koruma duvarı.
Ha, öyle yüksek mi olacak? Koruma duvarları. Bütün şehrin etrafını mı saracak?
Yani şunun gibi, bunun gibi ya böyle yanlar.
Ha, yanları da olacak. Üstünde kapatacak mısın? O halde başlayalım. Öncelikle çubuklarımızı çıkar. Şöyle basit yollu bir şeyler yapmaya başlayalım.
Bir de onu
Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Wow, bir sürü çubuklarımız varmış. Onlar nedir? Ha, evet, onlarla da bağlantıyı sağlayacağız. Yaşasın. Çok eğlenceli bir oyun kuruyoruz yine. İpek, biliyor musun? Ben seninle oyun kurmayı çok seviyorum. Önemli olan bir oyuncağı çok farklı şekillerde oynayabilmek, değil mi?
yırtılmış.
Yırtılmış mı? Hayır, paketini açmışsın daha önce. Tamam, hadi o halde başlayalım. Gelsin bambu duvarımız. Arkadaşlar, İpek bambu çubuklarıyla harika bir duvar yapmaya başladı.
Dik durması için
İpekciğim, nasıl gidiyor çalışmalar?
iyi gidiyor.
İyi gidiyor değil mi? Bakalım nasıl bir duvar içerisine alacağız şehrimizi.
Durması için şöyle bir şey yapacağım.
Ha, wow, oldukça başarılı. Titiz bir çalışma. Dik durması için bambu çubuklarından böyle duvarına ayaklar yapmış İpekciğim. Hadi bakalım nasıl olacak, merakla bekliyoruz. Vay İpekciğim, ne kadar yüksek bir duvar yapmışsın böyle. <laughs> Çalışmalar oldukça iyi gidiyor.
Evet.
Bakalım sonuç nasıl bir şey olacak?
Bilmiyoruz artık, bileceğiz.
Bilmiyoruz artık, öğrenecekmişiz yapınca.
Yapınca göreceğiz bakalım.
Her kısmı böyle tek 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 duvarlarla çevirmişsin İpek'cim. Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Evet. Hastane bölümünü hala tamamlamamışsın ama, değil mi?
Evet.
Ora hala duvar olmakla meşgul. Bu tarafta da çok ilginç çalışmalar var.
Ama şurası da orada böyle
Neresi?
Bir eksiklik mi var? Aslında birçok yerde eksiklik var. Bakalım sonuç ne olacak? Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Sadece ortası iyi.
Evet. İpekciğim, oradan nasıl çıkacaksın?
Çok iyi.
<laughs> Çıkamazsın. Her taraf kafes oldu.
Hayır bak buradan çıkalım.
Nereden?
Ve buradan da alttan çıkalım.
<laughs> Az önce çıkamıyorum ama diyordum. Beni mi kandırdın?
Evet.
Seni gidi. Nasıl devam edeceksin?
Şuradan devam edelim.
Evet, o taraf bitti. Daha sonra ne yapmayı planlıyorsun? Böyle her tarafı kafes gibi ördün. Ama burada hala bir boşluk var.
Evet. Orayı da şimdi yapacağım.
Ora tamam mı? Bitti sanırım.
Evet orası tamam.
Hadi o zaman gel bakalım. Burada hala bir açıklık var. Koruma duvarımız tamamıyla bitmemiş durumda.
Evet, şurada bir tane
Orayı da kapatacaksın değil mi?
Buraya mı?
Bilmiyorum, bakalım nasıl bir şey çıkacak. Devam.
Durması için ben.
Evet arkadaşlar, sabırla yapılan her işin başarılı bir sonucu vardır. İpek sabırla yaptığı koruma duvarını sonunda tamamlamayı başardı. İpekciğim, bravo sana, çok güzel görünüyor. Artık Chelsea'lerin şehri böyle güzel bir duvarla korunuyor tatlım.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Ben artık hiç çıkamıyorum.
Bravo sana.
Çıkamıyorum.
Ne yaptın, yoksa kendini içine hapsettin mi İpek?
Evet.
<laughs> Ne yapacaksın? Nasıl çıkacaksın? <laughs> Hay Allah. Her yer kapalı. Her yeri kapatıvermişsin İpek. Olsun, sen bir yolunu bulur. Oradan da dışarıya çıkarsın. Hem fena mı olmuş? Sen de Chelsea'lerle birlikte bu şehirde yaşamaya devam edersin İpek'cim.
Evet.
Her şey var yaşamanız için gerekli olan her şey var. Yiyecekler var, doktor var, oyun parkı var. Üstelik bir tane de arabanız var. Oo, daha neler olsun.
Arabamız var.
<laughs> Akülü arabanız da var, süper. Biner biner gezer eğlenirsiniz. Evet. Hadi bakalım, çıkabilirsin.
Buradan da çıkmayı
Oraya sığamazsın İpek'ciğim. <laughs> Hayır. Mümkün değil. O aralıklar senin çıkman için yeterli bir büyüklüğe sahip değil. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da İpek bu bambu çubuklarla güzel bir duvar yaptı şehrine. Bizde oyun kurma, eğlenceli oyunlar her zaman devam ediyor. Bizi izlemeye siz de devam edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın İpekciğim. Sen de arkadaşlarına el sallamak ister misin?
Hoşçakalın.